Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün analistten bu altcoin önümüzdeki günlerde yüzde yüz artabilir konusunu ele alacağız analiste göre. Videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımız açıldı. İlk yüz kişiye kadar kemik kitlemiz olacak. Telegram kanalımıza gelmek istiyorsanız açıklamalar kısmında bulunan linkten e, üye olabilirsiniz. Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde ilk yüz kişiye kadar ücret almayacağız. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, analistimiz Lavina Daryanani yakın takip ettiği altcoin projesi THORChain'de Rune iki kat fiyat beklentilerini destekliyor. Rune fiyat analizi. Rune Ekim'in ikinci yarısında büyük bir artış fiyat artışı yaşadı ve on dokuz Ekim ile yirmi iki Kasım arasında yüzde yüz kırktan fazla değerlendi. on yedi nokta yirmi yedi dolar yerel zirvesini kırdıktan sonra hemen aşağı yönde gevşemeye başladı. Kasım ayının büyük bir bölümünde Rune'nin fiyatı azalan kanalı içinde kaldı. Yine de altcoin analist Lavina Daryani'ye göre yirmi dört Kasım'da trendinin tersine döndürdüğüne dair işaretler vermeye başlıyor. İlginç bir şekilde Rune hemen ertesi gün azalan kanalın üzerine çıkmayı başardı ve bugün erken saatlerde on üç virgül beş dolar sınırına aşındırmaya devam etti. Altcoin fiyatında hangi seviyeler beklenebilir? Son birkaç saatteki yükseliş trendi büyük ölçüde momentum odaklı. Rune'nin işlem hacmi Ekim ayının başında kıyasla yukarı yönde daha fazla zaman harcıyor. Bu nedenle analiste göre yükseliş trendinin devam etmesi için Rune'nin merkezli işlemlerinin mevcut seviyelerinde gezinmesi gerekiyor. Paralel olarak Rune'nin vadeli işlem piyasasına olan açık ilgisi de yükselişte. Ekosisteme giren yeni para ile piyasa katılımcılarının bu altcoin projesinin geleceği konusunda oldukça emin oldukları söylenebilir. Ayrıca çoğu borsadaki fonlama oranı da pozitif kaldı ve yazım sırasında sıfır nokta yüzde sıfır sıfır bir ila yüzde sıfır nokta sıfır beş aralığında geri döndü. Analiste göre bu daha, daha büyük yükseliş hissini gösteriyor. Evet arkadaşlar, analistin, e, görüşleri bunlardı. Şunu da belirtmek istiyorum. Yatırım yapmadan önce lütfen kendi araştırmanızla, kendi düşüncelerinizle yorum yapın. Çünkü kendi paranızla yatırım yapıyorsunuz. Kimsenin dediğine kulak asmayın. Kendi araştırmanızı yaptıktan sonra, e, işlem yapın. E, herhangi bir sorunuz olursa Telegram'dan ücretsiz bir şekilde soru sorabilirsiniz. Yanıt gelecektir. Linki açıklamalar kısmında. Arkadaşlar, bu piyasada yalnızsınız. Kimsenin yatırım tavsiyesini kulak asmayın. Herkese bol kazançlar.